İmplant tedavisini uzun yıllardır diş hekimliğinde kullanıyoruz. Günümüzde diş eksikliklerini gidermek için artık implant tedavisi altın standart haline gelmiş bir vaziyette ve en sık kullandığımız tedavi yöntemidir. Silindir şeklinde vidaya benzer bir yapıda doku dostu titanyumdan üretilmiş materyallerdir diyebiliriz. İmplantlar çene kemiği içerisinde dişlerin köklerini taklit ederek sabit ya da takılıp çıkartılabilen protezleri yapmamıza imkan tanıyorlar. Bu sayede ağızda var olan, diş eksikliklerine komşu olan dişleri kesmeye, küçültmeye gerek kalmadan, onlara dokunmadan bu diş boşluklarını tamamlayabiliyoruz. Aynı zamanda implantın en büyük avantajlarından biri de yapıldığı çene kemiği bölgesinde kemik erimesinin ilerlemesini yavaşlatıyor ya da tamamen durduruyor. Bu da bizim için oldukça büyük bir avantaj. İmplantları diş çekimiyle aynı seansta ya da çekim sonrasındaki iyileşmeyi takiben yerleştirebiliyoruz. Yapılacak dişler yine implantlarla birlikte de takılabiliyor ya da çene kemiği ile implantın kaynaşmasını bekledikten sonra, ki bu ortalama üç ay kadar bir süre, o zaman da dişleri, yani protezleri takabiliyoruz. İmplant tedavisi aslında zannedildiği kadar uzun süren ya da sancılı geçen bir süreç değil. Lokal anestezi altında sadece implantı yapacağımız bölgeyi uyuşturarak başlıyoruz. Daha sonra kemiğin içerisinde özel frezlerle yuvalar açıp bu yuvalara implantları yerleştiriyoruz ve sonrasında dikiş atıp bölgeyi kapatıyoruz. Sonrasında da kısa bir iyileşme dönemi oluyor. Genellikle bu bahsettiğim implantın cerrahi kısmı basit bir dolgudan aslında daha da kısa sürüyor. Ve yine hani dolguda bir diş çekiminde nasıl o bölge uyuşturuluyorsa implantta da aynı şekilde uyuşturuluyor ve ağrısız bir süreç oluyor aslında. Çene kemiğinin gelişimi tamamlandıktan sonra her yaş grubuna aslında implant yapabiliyoruz. Genellikle on altı on sekiz yaş civarından itibaren bu tedavi süreci başlayabiliyor. Bizim için önemli olan baş, bize başvuran hastalarımızın genel sağlık durumu, bize engel olan bir durum söz konusu mu değil mi ona bakıyoruz. Daha sonrasında da çene kemiğinin, diş eti dokusunun hacmi bizim için yeterli mi onları kontrol ediyoruz aldığımız röntgenlerle. Bunlar bize engel teşkil etmiyorsa implant güvenle uygulanabiliyor. Ya da işte bu dokularda, dokuların hacminde bir eksiklik varsa bunları gidermek adına da çeşitli ek tedavilerimiz de oluyor. Bu sayede yine implant tedavisini gerçekleştirebiliyoruz.